Üstüne başına ne olmuş oğlum böyle?
Ne bileyim.
Seni dövdüler mi? Ne ettiler oğlum?
Yok oğlum, ben şimdi.
Düştün mü? Düştün mü? Ne oldu ne oğlum?
Ha, düştüm o.
De valla.
Valla.
<laughs> Nerede düştün?
Hey, hadi.
<laughs> De valla.
Ha.
Bisikletten.
Ha.
De valla.
Valla.
Ne diye düştün oğlum? Sen ki yaman yaman bir şoförsün lan sen.
Ne yapayım bu? Acaba ne sana bu artık bisiklet bu sefer kapatı.
Elektrikli bisiklet alacağım dedi, almadı.
Tamam mı?
Elektrikli bisiklet alsaydın düşmezdin adayı.
Ha.
Bir kamyonun mamyonun altına girerdin.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Oğlum üstünü başını silkele la. Dayı tırnakların da ne aynı <laughs> manikürden pedikürden yeni çıktın değil mi?
He.
<laughs> Maşallah.
Ya.
<laughs> Gene kükredin ha.
Oğlum yalan Yalan mı?
Gene gene kükredin ha. Ha dayı maşallah aynı inci gibi ya. Aman yarabbim tövbe. Adamın iştahı açılır adam.
Sen hiç akıllı olmazsın.
Ha?
Oğlum sen adam olmazsın. Sen adam olmazsın.
De valla.
Bana bir.
Niye oğlum, ne yapmışım ben?
Sen adam olmazsın.